Audio Jungle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle öğrenen kişi ve bağlam analizlerinden bahsedeceğiz. İnsanlar pek çok açıdan farklı olduğu gibi öğrenme açısından da farklıdır. Bu farklılıklar ise bireylerin öğrenmesi gereken becerilerin ya da bilgilerin özellikleri ile ilgilidir. Öğrenen kişi özellikleri nedir? Öğrenciler sayısız özellikleri ile farklılık gösterirler. Farklı geçmiş veya davranışları olan etkin kültürele sahip bireyleridir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Heinich, Molenda, Russell ve Smaldino tasarımcıları öğrenci özelliklerinin üç kategoride toplanmasını belirtmişlerdir. Bunlar genel özellikler, genel giriş özellikleri hem de öğrenme stilleridir. Genel özellikler cinsiyet, iş tecrübesi, eğitim, yaş ve kültürel değişkenlerdir. Genel giriş özellikleri ise öğrencilerin eğitimden faydalanması gereken ön koşullar ve tutumlardır. Öğrenme stilleri ise bireyin bilgin, bilgiyi nasıl işlediğini ve öğrenmeye dair nasıl yaklaştığını ilişkin özellikleridir. Basitçe bazı öğrenme özelliklerini diğerlerinden farklı ve ilgi çekici göstermesidir. Şimdi gelelim akademik bilgi nedir? En kolay elde edilen ve tek tek öğrenen kişiler hakkında bilgi veren kategorisidir. Örneğin okul notu ve eğitim düzeyi. Akademik çalışmalar için okul notları ve sınıf ortalamalarıdır. Kişisel ve sosyal özellikler nedir? Ders tasarımı ve ders verme yaklaşımında kullanılabilirler. Tasarımcılar için yararlı olan ilişkiler bunlardan ibarettir. Yaş ve olgunluk düzeyi, konuya ilişkin motivasyon ve düzey, beklentiler, mekanik beceriler ve özel yeteneklerdir. Öğrenmede kültürel farklılık gösteren kişiler. Bunlar engelli öğrenenler hem de yetişkin öğrenenlerdir. Engelli öğrenenler fiziksel engelli bireyler ile işitme ve görme duyma bozukluğu olan engelleri içerirler. Yetişkin öğrenenler ise yetişkin eğitim programına devam edenler, hizmet içi iş eğitime katılanlar ve ticari, sağlık, sanayi alanlarına katılanlar hepsi bu kategoride yer almaktadır. Evet, şimdi gelelim bağlamsal analiz nedir? Öğretim tasarımı ve sunumu etkileyecek çevresel faktörler hakkında bilgi sağlar. Bilişsel bilim araştırmalarıdır. Tesmer ve Richer bin dokuz yüz doksan yedi yılında öğretim bağlam analizini gerçek yaşam örnekleri ve senaryoları tasarlamak için zengin veri sağlar diye açıklamış. Bağlam türlerine gelelim. Bağlam türleri Yönlendirici bağlam, transfer bağlamı ve öğretim bağlamına ayırmışlardır. Yönlendirici bağlam ise öğrenen kişinin öğretime katkı olarak getirdiği bilgi, beceri ve tutumudur. Öğrenen kişinin öğretim yararına ilişkin algısıdır. Transfer bağlamı ise bilgi ve becerilerin eğitim sonrasından da uygulanmasıdır. Öğretim bağlamı ise bir PowerPoint sunumu yapmamız için hazırladığımız planlardır. Evet. Veri toplama nedir? Tasarımcıya öğretim ortamının tam çerçevesini sunmak için gereklidir. Verilerin analizleri ise öğretim tasarımını ve sunumunu etkileyecek faktörleri belirtmekte kullanılır. Şimdi gelelim bağlamsal bir analiz yürütülmesi için gereken üç tane araçlar. Bunlar anketler, gözlemler ve görüşmelerdir.